Merhabalar, ben İsmet İnönü Ortaokulu'nun 6C sınıfından Öykü Topaloğlu.
Merhabalar, ben 6C sınıfından Anıl İnan.
Merhabalar, ben 6C sınıfından İsmail Erol.
Ülkemizde kullanımı büyük bir paya sahip olan plastik, cam, kağıt, karton ve benzeri ürünlerin doğaya zarar vermesi, ham maddelerin doğal kaynaklardan temin edilmesi ve doğal kaynakların tüketilmesine neden olması bizler için bir sorun. Projemizde doğal kaynakların kullanımını en aza indirmek, üretilen ve kullanılan ürünleri dönüştürerek tekrardan kullanılır hale getirmeyi amaçlıyoruz.
Projemizde dünyayı daha yaşanır bir hale getirmeyi amaçlıyoruz. Bunun için de doğal kaynakların tüketimini azaltıp yerine atık maddelere geri dönüştürmeyi planlıyoruz. Bu fikirden yola çıkarak kullanılan ve geri dönüştürülebilen atıkların ayrıştırılması gerektiğini düşünüyoruz. Günlük yaşantıda sık sık kullanılan ve daha sonra atık olarak çöplere atılan, daha doğada kaybolması neredeyse imkansız olan cam, plastik, kağıt, karton ve benzeri atıkların toplanma aşamasında çöp toplama araçlarına yapılacak sistemle ayrıştırılması hedeflenmektedir.
Ülkemizde çöp toplama araçları il, ilçe, kasabalarda neredeyse hepsinde çöp toplama araçları temin edilmektedir. Çöp toplama araçlarının arkasına yapılacak bir sensör ile çöplerin sertliğine, ham maddesine göre ayırt edilmesi ve ayrılan atıkların kamyonun kasasının iç kısmında bulunan geri dönüşüme uygun bölümlere aktarılması sağlanacak. Bu sayede bütün il, ilçe, kasabalar da dahil olmak üzere bütün her yerde geri dönüşüm sağlanmış olacak.
Bizim projemiz atıkların toplanma aşamasında da atıkların doğa ve çevreye ulaşmadan ayrıştırılacağı için daha çok geri dönüşüm sağlanmasını sağlayacaktır.
Hem üreten hem de tüketen bir toplum olduğumuz için tüketimi en aza indirmeyi amaçlayan ve her kesime hitap eden bir projedir.